Evet arkadaşlar, yeni bir vloga hepiniz hoş geldiniz. Bugün on motor toplandık. Bundan bir hafta önce bir story attım. Attığım story'de toplanacağız, gazlayacağız diye vlog çekecektik. Bir sürü arkadaşımız var burada.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de tanıştığıma memnun oldum.
Vizelerimizi çizmeden.
İnşallah. Şimdi arkadaşlar bugün on tane motosikletiz. Bir tane hanımefendi var burada. Sayın bir de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, benle beraber dokuz. Yanlış saydıysam kusura bakmayın. Ufak bir gazlama vlogu çekeceğiz. Buradan Sancaktepe'ye gidiyoruz. Giderken de ufak bir vlog çekelim dedik. Normalde Şile'ye gidecektik ama bugün Şile iptal oldu. Çünkü hava çok kötü, bakın yağmur yağacak. Biz de Şile'ye gidemeyeceğimiz için ne yapalım? Ufak bir Kuzey Marmara'ya çıkalım dedik. Oy oy! Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kutlu olsun. Ne güzel asmışlar. Bakın ne mutlu Türk'üm diyene Mustafa Kemal Atatürk. Ve yanında büyük ihtimalle sportman, sporcu arkadaşlarımız. Çok güzel bir hikaye, çok beğendim. Burası neresi diye soracak olursanız şurada bir yerde Kız Kulesi olması lazım. Anlamışsınızdır. Bakıyorum. Yok. Güzel bir ekip olduk. Çıkmadan önce oturduk, bir şeyler içtik, yedik, sohbet ettik, muhabbet ettik, tanıştık. Aa! Tanıştık tanışmasına ama süremiz çok kısıtlıydı. Normalde otuz kişiye yakın olacaktık. Ekildik. Ektiler bizi. Olsun. Sağlık olsun. Bu sonraki vlogdan sonra sizin oylama kararınıza bırakırım. Çünkü ben yine gazlama vlogu çekmek istiyorum. Hani sizden, bizden, etraftan artık tekil takılmak istemiyorum. Tekil takılmak istemediğim de için de bir topluluğa hitap etmek istiyorum. Konuşamadım, lanet olsun. Ara sıra böyle etkinlikler düzenleyeceğim. Bugüne özel aynaları sökecektim. <laughs> Dedim aa kalsın, şuranın şeyi gitmiş, klipsi gitmiş. Kapağı yok. Kapağı uçmuş. Bekliyoruz. Normalde Şile'ye gidecektik ya. Çok güzel olacaktı. Virajlı yollar, Şile ortamı. Ve arkadaşlar <laughs> şöyle bir sorun var. Ben bunu kuyruğa takacaktım. Kuyruğa takamadım. Pardon, taktık. Ama kuyruktan sonra çıkartıp buraya taktım. Yalama oldu, kaldık. Bir arkadaşın debriyajı koktu. Ya lastiği koktu ya da debriyajı. Bugün özel bir gün. Hem gazlama günü hem de küçük bir kardeşimiz var. Çok yaşı çok küçük. Kardeşimiz bundan önce hastalık geçirmiş ve hastalığını yenmiş ve Türkiye Motosiklet Platformu üzerinden de sesini duyurmuş motorcu abilerine. Ben de bu Reels videosunu görür görmez, Reel videosunu görür görmez e dedim ki ben niye burada olmayayım? Biz niye burada olmayalım? Küçük kardeşimizin tek hayali balon uçurmakmış. Yaşı küçük olduğu için yani güzel bir hayal. Büyüdükçe hayalleri değişir. Kırmızı bir balon uçurmak istiyorum bugün. Balon almadık. Unuttum, lanet olsun. Umarım orada bulabilirim balon. Şimdi buralar dar alanlar olduğu için bir de çok yakınız birbirimize. Gaz açmak istemiyorum. Ve arkada birisi kalıyor. Arkada bayan, bayan hanımefendi. <laughs> Şimdi grup sürüşü gibi bir şey olacak ama birazcık uzak kalacağız birbirimize. Ya ben uzak kalacağım çünkü çok yakınlaşırsam sıkıntı çıkabilir. <laughs> Bak öndeki arkadaşlar çok eğleniyor ya. Burada bir kaplamalı M T yirmi beş var. Erdem Trider diye mükemmel bir motosiklet. Kaplaması çok güzel. Renkleri bana çok hitap ediyor. Burada bir tane iki yüz elli S R var. Önünde bir tane K T M Duke var. Merak ettim kaçmış o. Fu- Bir tane C F Moto var. Bu K T M kaç lan? Duke kaç bu? Önde bir tane sıfır yedili arkadaşım var. Tanıyorsunuzdur artık. Çektik gelmedi. Lastikler çok soğuk. Ben bugün üşüyorum ya. Niye böyle oldu? Ananı s- Ayağım kaydı lan. Damn! Kamera oynuyor. <laughs> Güzel bir tek teker yaptık. Çok zorladım ama. Ya ben ne zaman kalkıp kalkmayacağını da hesap edemiyorum. Ve yüksek hızdayken kaldıramıyorum. Mesela yetmiş seksen zemin çok güzel olması lazım kaldırabilmem için. Ayağım kaydı ama ya. iki yüz elli Duke var. iki yüz elliymiş bu. Onlar ayrıldı aramızdan.
Ay ay. <laughs> Keyfim yerine geldi ya. Bu arada vlogları sıklaştırmak istiyorum ama ya ben nedense zamanı bir türlü eşitleyemiyorum. Çalışma zamanım çok fazla. Abi bizi ne hale düşürdünüz ya. Gençlik bitiyor bitiyor. Eriyor gençlik. <laughs> Yok oluyoruz, yok. Ne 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 neyden bahsediyorsun? <laughs> Unuttum. Ya bir tane R S iki yüzlük arkadaşımız vardı. O geride kaldı herhalde ya. Biz toplam iki, dört, beş beş kişi gidiyoruz. Ya böyle işte ekip çık çıkmalarında, gazlamalarında biri arkada kalınca ben üzülüyorum. Yapacak bir şey yok. Videoyu buradan izleyecek olursa hanımefendiden özür diliyoruz. Oo, bir tane arkadan Ducati geliyor. Görmek istiyorum motoru. Yo, S, S bin X R bin mi yoksa? Tek teker yapmayı bile özlemişim ya. Arkadaşlar bu adamlar beni bayağıdır takip eden insanlar. Şu öndeki çocuğu artık tanıyorum. Neredeyse iki üç yıldır beni takip ediyor. Ve şunu da biliyorum. Beni takip ettiği zaman motosikleti olmayıp sonradan motosikleti olan insanlar var. Trafik duruyor. Yağmur mu hissediyor, bana mı öyle geliyor? Normalde devam edecektik. Yani ben bayağı günü şey yapacaktım. Nasıl desem, günü full yapacaktım. Full gün olacaktı. Ama edemedik. Şile'ye gitsek benim için çok güzel olurdu gerçekten. Şimdi ufak bir sıkıntı var. Buralar yerler ıslak. Ulan yağmura yakalanacağız gibi ya. Ufaktan yağıyor gibi ya. Ben bir çözemedim.
Ne güzel araba lan. Bugün konuşamıyorum nedense. Fark ettiniz mi? Normalde hiçbir vlogumda susmam. Gep gevezeyimdir. Ya aklıma takılan çok şey var. Çok şey dediğim bugün için. Ya ne zaman izinli olsam, tamam mı? Bak <laughs> her hafta pazar günü izinli oluyorum. Ama her hafta pazar günü de hava böyle bombok leş gibi bir hava oluyor. Ve ağlatıyor abi beni. Neredeyse tüm, tüm gün için isteğimi sıfırlıyor. Ya dizimi koruma demirine vurdum. Şu an dizim büyük ihtimalle şişmiş olabilir. İlk teker yaptığımda çok kötü dizimi vurdum. Bugün Atatürk'ü görmek beni çok mutlu ediyor. <laughs> Baksanıza oğlum, her gittiğimiz yerde Atatürk heykeli var. Çok güzel bir çalışma. Demirleri dikmişler ve gölgelendirme tekniği gibi bir şey var. Güzel bir vlog oldu gibi ha. Bu arada ikide kaldırmaktan birazcık ürküyorum. Çünkü bazen lastik sara sara kalkıyor ve bu beni çok tedirgin ediyor. Çünkü lastik sarmayı bıraktığı zaman hani kalkıyor, lastik sarıyor ama bir anda tuttuğu zaman direkt böyle şey oluyor. Hissediyorum onu zaten. Gazı kapatıyorum. O da beni çok tereddüt ettiriyor açıkçası. Oğlum bu ne lan? Hiç yol yok. Buranın yolları, yani Türkiye'nin yolları aslında <laughs> motosiklet için hiç uygun yollar değil. Abi alacaksın arabanı, bakacaksın keyfine. Ayda bir rot balans yaptırırsın. <laughs> Lastik nasıl sarıyor ya? Hiç lastik yok, hiç. Kabak lastikli geziyoruz, şaka gibi. Evet, bu yollar sıkıntılı. Bu yollarda köpekler var, ben hatırlıyorum sanırım. Gittiğimiz yerde balon bulmak istiyorum. Ay ay, adak kurban satış yeri. Bu arada D yüzde E beş kenarında bir teker yaptık ve o tekerde ben bayağı böyle şey olmak istedim. Motor sola doğru gidiyor ve ben sağa çekiyordum. Motoru hiç çekemiyorum. Sarıyor. Sardı. Kalkıyor mu? Kalktı. <laughs> Sanırım Sancaktepe'ye gelmiş bulunuyoruz gibi. Çünkü bu yollar Sancaktepe yolları. Oğlum bizim çocuklar niye bu kadar panik yaptı lan?
Bu arada uyku sorunum var, fark ettiniz mi? Instagram kitlesi. Delisin, doktorsun ama uyuyamıyorsun. <laughs> Uykularımı çaldınız. Nazar attınız. Hain insanlar. E, e, burada kalkmaz, imkanı yok. Dönerken bile lastik sarıyor. Yanlıyor. Bak bu, bu yollarda kalkar. Bu arkadaşın kaskında fuck you yazıyor. Bak, bakana direkt fuck you. Asker arkadaşımız bizden ayrıldı. Ah, bu hayat çekilmez. <laughs> Sen olmazsan canım. Ah, bu çile çekilmez. Sen olmazsan canım, bu çile çekilmez. <laughs> No, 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 çekilmez. Çekilmiyor lan, nasıl çekilmiyor? <laughs> Ne çekiyoruz bu bayram? Tombala. Piyango. Vay be, kaldık beş kişi. Bir kişi ayrıldı bizden. dört kişi Ali Asaf için balon uçurtmaya gidiyoruz. Çocukların bende değeri yani yüksek değer. Özellikle kimsesiz, hasta, bir takım şeylerini kaybetmiş olan çocuklar. Gazi çocukları. Abi çocuksun ya, bu hayatta görmemen gereken şeyler var. Altını çiziyorum. Bu hayatta çocukken görmemen gereken şeyler var. Bir şey parkıydı, ne parkıydı?
Diğerlerine ne oldu?
Sen konumu park olarak mı açtın? Bir şey parkıydı, meydan parkı mıydı, neydi?
Meydan park olarak geçiyor ya.
Meydan park mı yazıyor?
Aynen.
Hayır dur oğlum, bekle bakalım, sağa çekin bakalım. Ay ay yoruldum. Motor da kirlenmiş. Böcek mi öldürmüşüz?
Kanka bu nasıl paralı yol? Bok gibi. D yüzden gitsek daha iyiydi.
Burası paralı mıydı?
İlk bir teker yaptım Üsküdar'ın orada.
Patlıyordun orada tekerde.
Ayağın kaydı, patlıyordun amına
Yemin et.
A a ayağım kaydı pekten.
koyayım.
Dizimi vurdum.
Hangi ayağın?
Bu ayağım. Nasıl kaydı hiç anlamadım ha.
İlk zıplarken mi?
Aa.
Havada giderken kaydı.
Gittim biraz. Biraz gittim. Lan bir baktım ayağım kaydı. Boşa çıktı. Korktum, indi, indirdim zaten direkt.
Ha buradan düz gitsek.
Ben orada patladım sandım ama.
Kanka parkı açtın mı sen? Orada, orada mı buluşacakmışız?
Ya ben orası diye biliyorum.
Bir benim video yazsanıza. Türkiye Motosiklet Platformu yaz kanka.
Neyi arıyorsunuz şu an?
Balon uçurmanın noktasını işte.
Sancaktepe Belediyesi'nin tam önünde olacak. Nerede Sancaktepe Belediyesi? Oranın önünde olacak.
Platformu ya.
Ha. Şu videonun sonuna doğru gel kanka. Aç, sonuna doğru gel.
Nereye gittin amına?
yirmi dokuz dakika olmuş. Ben kayıt durdu.
Bu kız da sürekli önüme çıkıp çıkıp duruyor.
Ben mi değdim yanlışlıkla?
Gel gel sonuna doğru gel. Tamam.
Yankı artık bir kaydın yok.
Meydan.
Sancaktepe Belediyesi Meydan Park.
Tamam burası Sancaktepe Meydan Park.
Ben yarım saat oldu mu otomatik kapatıp bir daha mı açıyor?
Tamam hadi gidelim.
Balonumuz yok. <laughs>
Buluruz da. Buradan dümdüz çıksak
Konum ne? Konumu söyle.
yola bağlan.
Sancaktepe Belediyesi Meydan Park.
Ha belediye burada zaten. Park bura.
Belediye.
Meydan Park, Meydan Park.
<coughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Geç kalmayalım.
İki dakika mı diyor?
Saat kaç?
yirmi dakika diyor da biz buradan ters
Saat iki.
Saat kaç?
ama. Yo.
Oğlum daha kısa bir yol seçsene şuradan. Şunu seç mesela. yirmi iki dakika oldu amına koyayım.
Kanka.
Oğlum biz oraya beş dakikada gideriz. O trafikten dolayı öyle gösteriyor.
Bayağı trafik var.
Yakın ama ya.
Yakın da.
Amına koyayım yirmi iki dakika gösteriyor iki kilometrelik yere.
Ya ara yollardan götürürsün bence.
Gidelim işte. Geldiğimiz yerden geri döneceğiz galiba.
Ha bir şey diyeceğim. Dümdüz buradan gidelim mi? Bir tık ters ama.
Vallahi konum sizde. Ben konum açamıyorum tele- motordayken.
Tamam dümdüz buradan gidelim. İki sokak ters zaten.
Hadi gidelim.
Buradan mı?
Dönüyorlar. Balonlu arabalar görmeye başladım.